Çocuklar, ben Kübra öğretmen. Bugün sizinle el davulu yapacağız. Bunun için malzemelerimizi sayalım. Daire kalıbını oluşturabilmek için bir daire kullanacağız. Makas, dil çubuğu, silikon, kalem, mukavva, boncuk, ip ve silikon tabancası. Ben önce dairemi oluşturuyorum. Bunun için dairemi çiziyorum. İki tane daireye ihtiyacımız var. Ve bunun gibi bir tane şeride ihtiyacımız var. Bunu da çizelim. Evet. Çizdiğimiz kalıplarımızı kesiyoruz. Evet. Şimdi kalıplarımız hazır. Biz silikon yardımıyla etrafını bu şekilde silikon sıkıyoruz. Ve şeritimizi silikonun üstünden yapıştırıyoruz. Evet, bu şekilde hazırladık. Şimdi ikinci dairemizi yapıştırmadan önce boncuklarımızı geçireceğiz. Sonra ipimize bu şekilde boncuklarımızı geçiriyoruz ve bir ucundan düğüm atıyoruz boncuğumuzun çıkmaması için. Daha sonra buradan da şeridimize küçük bir delik açıyoruz. Karşılıklı iki tane ve ipimizi oradan geçiriyoruz. Biraz daha büyük açmam gerekiyor. İpimi buradan geçirdikten sonra biraz uzun bırakacağım. Buradan tekrar düğüm atıyorum. İki tane düğüm attıktan sonra bu şekilde hazır oluyor. Aynı işlemi diğer taraf için de uyguluyoruz.
Evet, hazır. Daha sonra ikinci dairemin etrafına tekrar silikon sıkıyorum. Ve şeritimin üzerine dikkatli bir şekilde yapıştırıyorum. Evet, davulumun üst kısmı hazır. Şimdi makasımla alt kısımdan dil çubuğumu takabilmek için biraz kesiyorum. Evet. Buraya da tekrar silikon sıkıyorum ki dil çubuğum çıkmasın. Evet, şu anda el davulum bu şekilde hazır. Dil çubuğumuzu da taktık. El davulumuzu istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben bu şekilde kartondan ya da el işi kağıdından, keçeden, evadan hangisini kullanmak isterseniz boyayabilirsiniz de. Kartondan tekrar daire kestim ve el davuluma önüne ve arkasına bu şekilde yapıştırıyorum. Evet, el davulumuz kullanmak için hazır. Görüşmek üzere, hoşça kalın.